Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şu hazır slime'ları deneyeceğiz arkadaşlar. Burada ben bunu oynadım. Aynı renkteler. İkisini karıştıracağım için bununla hiç oynamadım. Şu şekilde görüyorsunuz. Şöyle 3,5'a aldım ben bunları. 3,5. O zaman hemen şunu oynamaya geçelim. Hiç durdurmadan. Açalım açalım. Açılmıyor. Ha, tamam. Kabımız şu şekilde. Çok büyük slime'lar da saklanabilir bence. Ama ben çok sevdim kapı. Şu şekilde koyuyorum. Oynayalım.
Merhaba.
Elif. Tanıyorsunuz zaten hepiniz Elif'i. Gözü kapalı en son yaptığım slime videomuzu hatırlıyorsunuz. En son yaptığım video.
Bu akşam da video çekeceğiz.
Evet.
Pals gibi.
Galiba olabilir. Gözü kapalı slime beğendiniz mi arkadaşlar?
Bu arada arkadaşlar pazartesi günü 2, 3, 4 ve 6, 7. sınıflar açılıyor herhalde.
Aynen, siz okul kaçıncı sınıfsınız? Instagram sayfama yazabilirsiniz ya da okula gitmeyi seviyor musunuz? Ay. Şunu al bakalım, kıl girmiş içine.
<laughs> Ben alayım onu.
Bu oynadığımdı galiba, o yüzden.
Bunu biz bir hafta iki sene önce oynadık.
Evet. Ha?
Bir şey yok arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben ikinci sınıfa gidiyorum.
Evet. Elif başlıyor arkadaşlar. Duyduğuma göre 2, 3, 4, 8 ve 12. sınıflar başlıyor. Yani ben okul <laughs> gitmekten, koronadan. Burada maskenizi takıyor musunuz arkadaşlar? Gerçi dışarı çıkmadan maske takmayan da yoktur büyük ihtimalle. Sorularınız varsa arkadaşlar lütfen ve lütfen.
Abla biz slime videosu çektik.
Evet, dinle.
Korona ile devam ettik.
Aynen, slime videosu başlayıp koronadan devam ettik. Neyse, şimdi hiç videomuzda böyle bahsetmemiştik.
Abla senin bir korona şarkın vardı. Söyler misin?
Yok, söylemeyeceğim. Ama başka ilerleyen bölümlerimizde çok böyle 50 abone falan gelirsek söyleyeceğim. Şu an kaç abonedeyiz söylemek istemiyorum bile. Zaten ekranda görüyorsunuzdur. Ay, ekranda diyorum işte.
Arkadaşlar bundan sonra belki şey videosu çekeriz.
Şşş, ses. Şşş. Evet. Slime Challenge gelebilir bu arada. En son yaptığım gözü kapalı slime videosunu izlemeyen kaldıysa izleyin hemen.
Arkadaşlar beni görebilirsiniz. Ben bu slime çöpe atacaktım.
Evet arkadaşlar. Şşş, kameraya geç. Çok güzel bir videoydu. Elif'e kışkırtma gibi bir şey olmuş. Ay arkadaşlar bakar mısınız? Çok kötü katı bu ya. Bu oynadım acaba diye de böyle midir? Bakar mısınız? Şu an gösteriyorum. Bakın.
Arkadaşlar belki bundan sonra...
Arkadaşlar şu şekilde.
Ama sen YouTube'da laf atma videoları duymuştun, görmüştün değil mi? Laf atıyorlardı birbirlerine.
Çok güzel öyle videolar.
Çok komikti, gülmeme challenge gibi. Onları da en kısa zamanda bir hafta sonra falan 50 abone olduğumuzda göstereceğiz. Öyle bir video çekeceğiz.
Bilmiyorum arkadaşlar, hiç haberim yok benim. Elif bundan söylüyor ama Elif'in dediği her şey yalandır bu arada. Evet, bu akşam göz kapalı slime gelecek ama diğer videoları çekemeyeceğiz bildiğime göre. Çünkü tek slime kanalı olduğum için bayağı video çekiyorum.
Arkadaşlar
Başka şeyler de atıyorum.
ablama hile istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Hile. Gözü kapalı slime yapmayacağız ama power slime challenge.
Sen bana hile yaptın abla, ben videoyu izledim.
Sen bana hile yapmıştın.
Evet, onu da sen arkadaşlar burada o gözü kapalı slime Elif de arkadaşlarımızla birlikte öğrendi. İzlenmemiz çoğalıyor yavaş yavaş.
Arkadaşlar o videoda demiştim.
Lütfen arkadaşlar lütfen abone olun ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar benim elime o zaman demiştim. Aa elime bir şey döküldü diye onu ablam dökmüş bana.
Şşş. Evet, hayır onu sen dökmüştün. Bir dakika. Şşş. Arkadaşlar çok tatlı.
Onu üstüne sık, üstüne sık onu.
Şöyle şimdi balon görünüyor mu?
Evet gözüküyor, çok güzel.
Ay pofidik ya, katı ya bir de. Çok güzel. Şş, bakın. Avuçluyorum. Bakar mısın? Hala patlamıyor.
Ama sıkarsan patlayacak.
Sıkarsan patlar. Bir dakika arkadaşlar bakın ben şunu yapmayı çok seviyorum. Hepsini.
Arkadaşlar ablam size biraz uzaktan gösteriyor olabilir.
Evet şimdi diğer slime'ımızı oynamaya geçelim.
Geliyoruz.
Evet arkadaşlar hemen şu slime'ımızı kaldırıyoruz.
Ben onu kenara alayım.
Alalım. Buraya mı buraya? Buraya. <laughs> Hemen şunu açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
O çok düzgün, o çok düzgün. Abla yakınlaştırsana kamerayı.
Yakınlaştırmana gerek yok ablacığım. Şu şekilde bozdum zaten.
Oo, kalıp şeklinde.
Kalıp şeklinde evet. Çok güzeller. Çok hoşuma gidiyor bu slime'lar benim ama birazcık katı oldukları için yani.
Slime sevenler buraya, buraya.
Bu tarafa gelsin. Buraya değil. Bu kanala gelsin.
Abla biz biraz da slime videosu çekmiş miydik? Hani kalpli kapta mavi vardı, bir tane küçük pembe vardı.
Onu yükleyememiştim. Başka slime videosu da çekmiştik ama onu yükleyememiştim. Çok zor olmuştu. Ecrin vardı o videoda. Ecrin kardeşimi tanımayanlarınız var mı? Bence vardır. Hiçbir videomuzda Ecrin'i göstermemiştim.
Ama arkadaşlar ablamın eski videolarında sildiği videolarda izlediyseniz görmüşsünüzdür.
Aynen o zaman var. O zaman da izlemiş olabilirsiniz. Ay bir dakika. Bir dakika arkadaşlar bakar mısınız? İki kat balon çok güzel görünüyor. Ses. Bunun sesi muhteşem olacak bence. Şşş. Çok güzel, çok muhteşem ses var. Ne dediğimi anladınız mı arkadaşlar? Çok güzel, çok muhteşem bir sesi var. Ama aynı kıvamdalar şu şekilde.
Arkadaşlar biliyor musunuz? İçimdeki bir ses diyor ki ablam balon yapsın, onu böyle tam üstünden böyle sıkmak istiyorum.
Ben sıkacağım. Şu şekilde böbrek gibi bir.
Biraz aşağı indir, aşağı aşağı gözükmüyor abla.
Bu kadar iyi kopamazdı. Bir şey olmaz arkadaşlar, hiç sıkıntı değil.
Burada arkadaşlar şu slime benim slime'ımdı ama ablam oynadı, bu benimdi normalde.
<laughs> Bir şey olmaz.
O senin oldu koparttığın için.
Onu da kopartmışsın. Neyse bir şey olmaz. Zaten bu videoları bunları tamir edeceğim slime'ları.
Bir şey olmaz.
Bundan sonraki videonun belki böyle gelebilir tabii. Power Slime Challenge çok farklı olduğu için.
Arkadaşlar ikisini aynı renk aldık ama şöyle aldık ikisini aynı renk. Çünkü ablam aldı lila renkte, birini ben de almak istedim.
Arkadaşlar çok aklımıza çok acayip bir şey geldi. Belki onu da yapabiliriz.
Yine abla.
Çok acayip bir slime videosu geldi şimdi aklıma arkadaşlar. Çok güzel bir video gerçekten. Belki bu akşam o da gelebilir Power Slime Challenge yerine.
Arkadaşlar eğer şey yaparsak, eğer 100 abone falan olursak ya da siz bizden çok fazla slime videosu yorumları yazarsanız slime
Instagram hesabıma Elvin Tanrıver yapacağız galiba.
alışverişi falan çekebiliriz.
Ama 12 abonede kaç aydır YouTube açtım. 12 abonede tek aldım kaldım. Kim bilir millet neler abone olmuş.
Arkadaşlar bu arada en yakında simli pullu slime'lar, şeffaf slime'lar yeniden yapabiliriz.
Evet yapabiliriz. Bu arada biz ilk başta YouTube biz sizden önce çok fazla slime yaptık ama arkadaşlar şimdilik yani nasıl desem size şimdilik böyle anlatamam ama şimdilik sizin için böyle çekiyoruz yani.
Aynen.
Normalde biz bayağı slime yaptık. Yapay karlı slime, jiggly slime, guargamlı slime.
Arkadaşlar bu videomuzun
İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz mesela.
arkadaşlar biz neden kanal açtık? Çünkü ablam biz hani böyle bütün YouTuber'ların slime videolarını izliyorduk ve çok güzeldi ablamla.
Canım çok sıkılıyor. Biz de bir kere deneyelim dedik.
Biz düşündük, dedik ki acaba bizim de çok abonemiz olur mu?
Piş, balon yapıyorum ama bu sefer şimdilik ay olmadı, bozuldu ya. Of.
Of.
Oldu ama güzel oldu yine. Heh, tamam.
Sıkma. Çabuk.
Aa çok kötü oldu ya. Hayır hayır.
Bakın. Kelime yapışmadı arkadaşlar, bakar mısınız?
Yaramazlık. Şşş, ses. Çok güzel, bana patlayacağım. Oh, slime fışkırdı.
Nasıl fırladı gördünüz mü?
Göründü mü kamerada?
Göründü.
Arkadaşlar bu böyle oluyor. Bakar mısınız? Bu niye böyle ya? Of çok kötü ama hiç hoşuma gitmedi. Şimdi bunları karıştırıyorum.
Onu versen var ya ben sıcak ellerimle onu.
Büyük Elif karıştırıyorum. Büyük an geldi.
Aa bir dakika, ben ilk öncesine bakacağım.
Karıştırayım mı?
Kendi ilkime.
<laughs> Ama çok büyük oldu.
Keşke videoda ben de olsaydım.
Ben artık böyle tek videolar çekeceğim. Kaç dakika olmuş?
Bakayım hemen. 7 dakika 45 saniye.
İyi arkadaşlar, iyi.
Bu arada arkadaşlar size ne göstereceğim.
Dırdırımdan bıkmak. Arkadaşlar eğer dırdırımdan kurtulmak istiyorsanız videoyu durdurup like atıp yapabilirsiniz. Değil mi? Unutmadım.
Arkadaşlar ben de kendime YouTube kanalı açmak istiyorum.
Bence ablacığım bu videodan sonraki videomuzda gösterirsin onu. Elif de YouTube kanalını açacak arkadaşlar.
Ve neyle açacağım?
Tabletimizle.
Bununla dev, siz buradan küçük görüyorsunuz ama dev tabletle çekeceğiz. 3 kiloluk bir şeydir.
Şu kameramızı koy bakalım yerine. Ay kamera değil. Tabletimizi koy. Elif tabletleri çekecek arkadaşlar.
Arkadaşlar bir ay sonra bu çektiğimiz telefon ablamın olacak, tablet de benim olacak. Yes. Orada 2 saatte videolar da çekeceğim.
Elif'ciğim bence biz çok ileri gittik ama arkadaşlar bu slime'lar çok güzel ama ses arkadaşlar.
Evet. Başta slime videosu, sonra koronadan.
Rengi güzel görünüyor. Aynı renk görünüyor galiba. Ekran birazcık karanlık olduğu için daha iyi görünüyor.
Aynen öyle. Biraz dokunacağım.
Dokunabilirsin.
Ay çok yumuşak arkadaşlar.
Masa kadar balon yapacağım arkadaşlar.
Ben şu kadar bir balon yapabilirdim size.
Evet ben yapacağım. Arkadaşlar ben çok büyük balonlar yaparım.
Ay çok güzel değil mi?
Beni bilenler bilir eski videomuzda.
Ben çok bayıldım. Ben de gelip kaç tane...
Ha, tut.
Arkadaşlar bu arada merhaba, beni biraz görmüşsünüzdür belki.
Ben birazcık şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Ve masa kadar.
Arkadaşlar siz beni birazcık görmüşsünüzdür. Başta slime videosu, sonra koronadan böyle işte gittik gittik. Son arasında videoya girdik.
Çek. Ay çek çek çek, çok güzel oluyor. Koy bırak. Sen bırak, ben yapacağım. Bırak bırak.
Arkadaşlar bu böyle kalsın.
Bırak bırak. Şşş.
Arkadaşlar 3, 2, 1. Ay bu tarafta çok güzel görünüyor ama.
Bu tarafı ben patlatacağım.
Bir dakika, hayır hayır hayır. Ay kapıya vurduk yanlış.
Arkadaşlar kapı.
Şşş, ben patlatacağım. Git bakalım, git git git. Şşş.
O çok güzel.
Arkadaşlar önce şu balonu patlatayım. Patlatmak istiyorum.
Oh, patlat patlat.
Şşş, patladı.
Bir tane daha yapalım arkadaşlar.
Evet.
Bu sefer arkadaşlar bence biz halıda da slime yapabiliriz.
Şşş, sesini dinlemek istiyorum. Bir dakika. Halıda slime batırır ekran.
Bir de arkadaşlar sizden önce halıda çok güzel bir balon yaptım.
Evet çok güzel, çok büyük oluyor ama geç bakalım bir daha yapalım balonu. Ekran, ay hamur yoğuruyorum.
Beni görmek isteyenler, ablasını da görüyorlar. Beni görmek isteyenler buradaydım.
Hadi bakalım, tut bakalım.
Oh, burası mis gibi clear koktu nedense.
Clear şampuan mı kattık acaba içine? Yok tabii ki de hazır olduğu için. Ben diğeriyle oynadım. Diğerinin içine bir şeyler kattım. Olabilir.
Clear bebek şampuanı bu kadar.
Koy bakalım. Bebek şampuan değil clear şey. Erkek şampuan, babamın şampuanını bitirdik ama yine de çok katıydı. Bir dakika sen bırak ablacığım, sen bence kamera arkasına geç.
Bunlar 5 lira gibi gözükebilir ama 3 liraydı.
3,5 tanesi. Bence bayağı da kaliteli. Bir dakika bir dakika.
İkisi 1 kilo vardı tartsak.
Dokunma ablacığım, bir dakika bir dakika. Şşş. Ya hayır. Ben daha büyük yapacaktım Elif ya.
Tartsak 1 kilo olur arkadaşlar.
Hep batırıyorsun bunu.
Bunu tartsak 1 kilo olur bence.
Şş, bir dakika arkadaşlar, ben bunu iyice büyüteceğim. Dokunma ablacığım.
Üstüne atalım mı?
Hayır hayır. Oo, patlatacağım.
Bunu ben patlatacağım.
Sen kamera arkasına geç. Hayır, kamera arkasına geç.
<laughs> Arkadaşlar patlamıyor.
Bütün balonlar görünüyor mu? Bütün balonlar görünüyor mu ikisi de?
<laughs> Biraz göstereyim bakın arkadaşlar. Şöyle kocaman bir şey. Biz de şuradaki halıda yapıyorduk slime'ımızı, ablamla tutuyorduk. Hatta bunu deneyelim mi?
Koy bakalım. Videoyu durduralım, hemen geliyoruz.
Koyduk. Evet arkadaşlar 11 dakika olmuş.
Arkadaşlar şimdilik videomuza veda ediyoruz. Bir tane ben balon yaparken veda edeceğim. Arkadaşlar ben tek yapacağım bu arada balonu. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Görünüyor galiba.
Bay bay.
Evet videolarımızı beğenmeyi, balon yapacağım, böyle bitirelim. Kanalımıza şıklatırken bitireceğim burada. Patlatırken yani <laughs> kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Ben de kanal açacağım galiba.
Bir dakika bir dakika. Şimdi bitirmiyoruz ama balon yapmayı el tutsana, balon yapalım.
Bilmiyorum.
Tutsana.
Değil mi? Ben dedim ki sussana diye anlamadım.
Uzatalım, bırak. Tamam şimdi bırak.
Böyle bıraktım.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şimdi videoyu bitirmeyeceğiz.
Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz ablam Instagram sayfasında. Ben de kanal açayım mı?
Evet Elvin tanrıver açacak ama şimdi bakalım.
Orada da yine ablamla videolar çekeceğim tabii ki de.
Tabii ki de Elif benim kanalımda misafir.
Benim de arkadaşlar TikTok kanalım var. Elif Prenses böyle bir şeydi herhalde.
<laughs> Hesabımın adını unuttum. TikTok hesabımı söylemeye gerek yok. Arkadaşlar ben o zaman biz videomuzu durduralım.
Çok güzel.
Bitirdik şu anda. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu balonu patlatırken videomuza veda edeceğim. O zaman videomuzu durduralım. Hoşçakalın. Dur dur ablacığım, kapatma.
Şıklat abla.
Evet.
Şıklat şıklat şıklat. Parmak batır öyle bitirelim.
Tamam.
Benim de kanal açacağım ben de.
Susacaktık hani.
Ben de gözükmek istiyorum.
Videoyu kapat. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum.